Herkese merhabalar. Ee, bu hafta da önemli bir konukla birlikteyiz. Oyun severlerin çok sevdiği, hiç unutmadığı, uzun yıllardır zihinlere kazınmış Temur Altunhan'la birlikteyiz. Öncelikle kırmadığınız, kabul ettiğiniz için ben çok da, tekrar çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, kırmamız söz konusu olamaz zaten. Bizi seven insanlarla böyle ufak sohbetlerimiz her zaman oluyor. İnşallah güzel geçer. Ben de çok memnunum aradığın için. Teşekkür ederim.
Ee, girişte de söylediğim gibi bir oyun efsanesisiniz.
Evet.
Ee, sizi tanımak isteyenler için Temur Altunhan kimdir ve neler yapıyor biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, işte futbol yaşantımdan bahsedeyim. Futbola e, Ankara Demirspor altyapısında başladım. Ee, orada A takıma yükseldikten sonra üç sene kadar A takımda oynadım. Daha sonra sırasıyla Gümüşhane, Yalova, e, Kırıkkale, Kırşehir, tekrar Demirspor, Tarım Kredi, Keçiören Belediye. Sonra bir iki sene de amatör oynadık. Futbolu bir tür bıraktık. Şimdi Ankara'dayım. E, Spor Bakanlığı bünyesinde e, memur olarak görev yapmaktayım. Memur kadrosundayım. E, Ümitköy'de güzel bir spor salonumuz var. Orada fitness'ta antrenörlük yapıyorum şu an.
Oyunda inanılmaz bir futbolcu oluyordunuz. Ee, her oynayanınızda her oynayanında kariyerine başlarken ilk aldığı isimdiniz.
Evet, gerçekte olamadık.
Siz hiç oyun oynadınız mı ve e, oyundaki profilinizi ilk duyduğunuzda neler hissetmiştiniz?
Ee, oyunu çok fazla oynamadım. Bir iki kere baktım ama şey meşakkatli bir oyun yani. Bayağı bir e, zaman ayırmanız gereken bir oyun. E, ilk duyduğumda bunu hep anlatırım. Yalova'dayken duymuştum. E, Yalova Ankara Demirspor maçıydı. Yalova'dayım ben ama o zaman. Yalova'da oynuyorum. E, maçtan sonra iki üç tane arkadaş seslendiler bana. Temur abi, Temur abi. İşte yanlarına gittim. Siz beni nereden tanıyorsunuz Temur abi, Temur abi? Abi işte böyle böyle bir oyun var. İlk orada duymuştum yani. Daha sonra da kulağıma çok geldi. E, arayanlar, soranlar, işte sosyal medya üzerinden ulaşanlar. Daha sonradan biz de öğrendik ki evet oyunda bayağı bir inanılmaz bir oyuncu oluyormuşuz yani. Gerçekte olamadık ama oyunda bayağı iyi oluyormuşuz.
Yalova Spor demişken de bir efsane hep söylenir. Ne kadar doğru bilmiyorum. Belki de bu anlattığınız hikayeden biraz e, üretildi. Doğruluğunu sormak istiyorum açıkçası. Yalova Spor'da oynarken antrenman tesisinde bir grup oyun severin geldiği ve e, size tezahüratlarda bulunduğu söylenir. Bu olay peki doğru mu? Böyle bir şey yaşandı mı hiç?
Yani işte bu olay belki hani bu anlattığımdır hani maç esnasında maçtan sonra gelişen bir olay ama hani antrenmanlara böyle hafta içi gelip böyle bir olayla karşılaşmadım. Yok, olmadı.
Peki oyunda inanılmaz bir potansiyeldiniz ama gerçek hayattaki futbol yaşamınızda e, böyle bir yeteneğiniz, böyle bir potansiyeliniz var mıydı?
Yani tabii belki o kadar inanılmaz bir futbolcu olamazdım ama e, kariyerimi çok daha iyi yerlerde sonlandırabilirdim. Yani e, oynadığımın üstüne çok daha fazla koyabilirdim. Olabileceğimin işte yarısı kadar olamadım yani. Öyle söyleyeyim. Daha yüksek potansiyelli bir oyuncuydum. Sadece ikinci liglerde oynayabildik. Yani daha iyisini yapabilirdik ama olmadı yani. Kısmet değilmiş.
Oyundaki bit- bitiriciliğiniz e, yirmi idi.
yirmiye kadar çıkıyor herhalde.
Evet. E, peki gerçek
Yani mesela gerçek hayatta, gerçek hayatta mesela çok inanılmaz bir son vuruşçu değildim. Ama iyi bir santrfordum. Yani sırtım dönük de oynardım. Sprintim gençken özellikle çok süratliydim. Ee, fena bir santrfor değildim yani. Kötü değildim.
Peki şeyi sormuş olayım. E, yarışı kadar olamadım dediniz az önce.
Evet.
E, peki neden olmadı yani? Ben bunu çok sormuş oluyorum daha çünkü.
Ya şundan olamadı. Ee, şimdi mesela hani gidin çok fazla üst ligde oynayamayan bütün futbolculara sorun. Hani derler ki ah şimdiki aklım olsa neler neler yaparım derler. Artı bir de yanlış tercihler oldu. Farklı transfer görüşmelerimiz vardı. İşte A kulüp yerine B kulübüne gitsek kariyerimiz daha farklı gelişebilirdi. Biraz daha çalışabilirdik. Yani öz eleştiri yapmak gerekirse. Ve biraz daha da e, şanslı olabilseydik olabilirdi. Ben ama son dönemden sonra şuna da e, biraz kafayı takmış durumdayım. Bu FETÖ olayları benim kafamı çok kurcaladı. Tam bizim dönemimizde yani biz bakıyorduk ya saçma sapan bir adam mesela lige gidiyor. İşte üst düzey takımlarda forma şansı bu falan buluyor. Ya biz diyor ya nasıl olur ya bu adam burada ne işi var? Hani geçen gün birlikte oynuyorum. Hiç alakasız insanlar futbolcu oldu. Bu FETÖ'nün oralarda da çok etkili olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bizim futbolcu olamamamızda biraz bunun da etkisi var diye düşünüyorum.
Bu konuyla ilgili de bir paylaşımınızı görmüştüm. E, FETÖ olmasaydı farklı olabilirdi diye düşünmeye başladım.
Evet, Twitter'da öyle bir şeyler yazmıştım sanki hatırlıyorum. Yani olabilirdi bilmiyorum. Kısmet değilmiş diyelim ya.
Peki yanlış tercihler demiştiniz az önce. E, kariyerinizde yanlış tercih olarak gördüğünüz tercihler nelerdir?
Ben mesela işte daha Demirspor'da oynarken bir Ankara Gücü'ne transfer durumum falan vardı. İşte onlar gel imza at diyorlardı. Ben işte sezon bitsin öyle atarız falan gibisinden dedim. Halbuki git at imza işte <laughs> ne uğraşıyorsun. Bir Antalya Spor'la görüşmemiz vardı. Orada da kabul etmemiştim şeyi, sözleşmeyi. Yine bir Kayseri'ye gitme durumumuz vardı. Yani bunları niye artık basiretimiz mi bağlandı nedir? Olmadı yani. Ve hani benim kabul etmememden dolayı olmadı. Halbuki kabul edip gidip orada biraz sebat etsek bir şeyler olabilirdi.
Kısmet değilmiş diyelim. Ne diyelim yani, olmadı işte.
E, teklif aldığınızda bu kulüplerden Süper Lig'deler miydi bunlar peki? Ve hani Süper Lig'de değillerse de Süper Lig'den hiç teklif almış mıydınız?
Bunlar Ankara Gücü, Ankara Gücü Süper Lig'deydi. Ama Antalya ve şey, e, Kayserispor e, P T T birdeydi o zaman. Ama o zamanın yani hani kalburüstü takımları gibilerdi. İlla ki bir şeyler olurdu diye düşünüyorum. Oralara gitseydik daha farklı olabilirdi.
E, yakın zamanda bir oyun efsanesi yine olan e, Tsigalko vefat etti ve e, sizin de konuyla ilgili attığınız tweet çok büyük bir ilgi gördü.
Evet, evet,
Ya oyunun üzerinden bir on beş yıl geçti neredeyse ve hala çok büyük bir ilgi görüyorsunuz.
evet. Ama kemik bir kitlesi var herhalde o C M sıfır üç sıfır dördün çok kemik bir kitlesi var. E, Tsigalko da orada e, bayağı efsaneleşmiş bir oyuncu. Bütün dünyanın belki de ismini bildiği bir oyuncu. E, ben de işte benim adım da onunla anılıyor. İşte biz de Türkiye'de onun Türkiye şubesi gibiyiz. Öyle düşünelim. Ben Twitter'da gördüm, okudum. E, oyundan bir karakter olduğunu da biliyorum. Öyle de bir paylaşımda bulundum. Çok da ilgi gördü hakikaten. Daha sonra beIN Sports'ta Murat Yenersoy'un hazırladığı bir program var. Orada da tweet paylaşıldı falan. Üzüldüm açıkçası yani Tsigalko'ya. Tweetimde de bahsettim, hani yakın bir arkadaşımı kaybetmiş gibi hissettim dedim. Ya da paylaşılan tweetler, atılan tweetler, yapılan yorumlar hakikaten beni de duygulandırmıştı. Bakalım biz önce bizi nasıl hatırlayacaklar.
Allah gecinden versin.
<laughs> Allah gecinden versin tabii de. Üzüldüm yani Tsigalko.
E, futbol,
O da biraz yokluk içerisinde herhalde vefat etmiş. Fırıncılık falan yapıyormuş. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yapacak bir şey yok.
futbol hayatınıza dönecek olursak peki genel olarak unutamadığınız bir maç veya bir gol var mı?
Valla unutamadığım, çok kaçırdığım goller var benim mesela. Böyle hani e, komik futbol anları olur ya, oraya koyarlar, o videoları izlerler. Böyle çizgiden atamadığım birkaç tane inanılmaz goller var. Hatta e, Karabük'te Karabükspor'a karşı kaçırdığım bir gol var. Bizim hocamız hep şunu söylerdi. Hacı'nın Karabük'e attığı bir gol vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Böyle sol çizgiden aldı. Çalımlarla gitti ve sağ ayağıyla diplemişti kalecinin üzerinden. İşte bir onu unutamam der. Bir de Temur'un kaçırdığı golü unutamam der. Öyle o, o, o golümü hiç unutamam. Yani kaçırdığım golü daha doğrusu öyle söyleyeyim. E gollerimiz oldu. Mesela yani şimdi hatırladığın zaman genç takımdan attığın golleri bile hatırlıyorsun. O maçları bile hatırlıyorsun. Hepsi güzel anlardı. Hepsi güzel gollerdi. Golün kötüsü olmaz zaten. Bütün goller güzeldir. Ha çatala gitmiş, ha dokunmuşsun, çizgiyi iki santim geçmiş. Hiç fark etmez bir golcü için. Dünyanın en güzel şeyi de gol atmaktır. Onu da söyleyeyim. O his, o duygu başka hiçbir şeyde yoktur yani.
Futbol hayatınızda en sevindiğiniz ve en üzüldüğünüz anlar nelerdi peki?
Valla en üzüldüğüm anlar bu Yalova'yla şampiyonluğu kaçırmıştık. Ee, son dört haftaya lider girmiştik. Ve son dört hafta hani bir üç puan alsak şampiyon olacaktık. Alamadık. İki tane takıma yenildik. İkisi küme düşen takımlardı. Yani biz Sarıyer'le içeride oynuyoruz. Son maçımız. Sondan bir önceki maç daha doğrusu. E, bir sıfır öndeyiz. Golü ben atmıştım. seksen beşe kadar bir sıfır öndeyiz. beş dakika sıkamadık. iki bir yenildik mesela. O maçı hiç unutamıyorum. O maçı kazansak işte şampiyonluk yolunda çok büyük son maç kalıyordu. Karabük'e gidecektik. Beraberlik yetecekti bize falan. Yani mesela işte onlar öyle değişik dönüm noktaları. Mesela orada şampiyon olsak orada da kariyerin başka bir yere doğru evrilecek belki de. Onu unutamam. Çok sevindiğim, vallahi öyle çok sevindiğimde çok maç hatırlamıyorum <laughs> açıkçası yani. Gol attığım her maç çok sevinmişim.
Biraz da aslında futbol,
Merzifon bak, şeyi unutamıyorum bak. Merzifon'u altı iki yenmiştik. Ee, iki bir öndeydik. Yedektim ben. yetmişinci dakikada girmiştim oyuna. Ee, üç gol bir asist yapmıştım. Bak onu da şimdi aklıma geldi. Onu da hiç unutamam yani. O da güzel bir maçtı.
e, futbol hayatınızla ilgili de aslında biraz konuşurken anladığım e, gerçekten hani bazı teklifleri kabul etseniz veya işte bazı şanssızlıkları yaşamasanız e, en azından en kötü ihtimalle diyeyim belki de Süper Lig seviyesinde bir futbolcu olacakmışsınız ve oyun severlerin
Evet. Süper Lig'de belki görebilirim yani.
daha da aklında yer edecekmişsiniz.
Yani evet olabilirdi ama işte olmaz. Yapacak bir şey yok.
Peki Temur Altunhan hangi takımlıdır?
Ben Galatasaray taraftarıyım. Ee, oğlum oldu şimdi iki yaşında. Oğlumun annesi ve dedeleri Beşiktaşlı. Onu da Beşiktaşlı yaptım. Ben ama Galatasaray taraftarıyım.
Ee, Galatasaraylıyım demişken peki Galatasaray maçlarını izliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz Galatasaray'ı?
Vallahi Galatasaray işte biraz vasat oynuyoruz ya. Öyle çok iyi bulmuyorum açıkçası. E, lig bir de şey oldu. Takımlar herkes bir eşit düzeye geldiler. Herkes birbirini yenebiliyor. Yani hiçbir maça banko gözüyle bakamıyorsun. Şu anda seyirci yok ama deplasmandaki maçlara hele özellikle yine hiç kimseyi kesinlikle gideriz şuradan puan alırız, galip geliriz diyemiyor kimse. Herkes herkesi yenebiliyor. Lig böyle biraz daha güzel. Ama hani şimdi ligden konu açılmışken bir de hakemlere değinmek istiyorum müsaadenle. Sen bunları montajla ayarlarsın artık başka bir yere koyarsın.
Tabii tabii.
Ya hakemlerimiz futbolu hiç bilmiyorlar ya.
Yok.
Yani bir V A R uygulaması var. Adam gidiyor, V A R'dan izliyor. Gene yanlış karar veriyor. Bu ceza sahası içindeki elle dokunmalar falan, bu hangisi penaltı, hangisi değil. Ben teknik direktör olsam Süper Lig'de şöyle derim topçuma. Ceza sahasının içindeyken arkadaşına atmaya çalışma. Hemen önündeki rakibin eline atmaya çalış derim topu. Yani bu hale geldi futbol, hakemlik. Bilmiyorum, bu konuya bir dikkat çekmek istedim. İnşallah kendilerini toparlarlar diye düşünüyorum.
Ee, peki şunu çok merak ediyorum. Yani oyunun en büyük forvetlerinden biri olarak, gerçekte de forvet olarak Galatasaraylıyken de Falcao hakkında ve Diagne hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Diagne benim gördüğüm e, en kötü santrforlardan bir tanesi. Evet, gol atıyor şu anda ama yani şimdi bakıyorum adamda dribling yok. Duvar olma yok. Çıkıp şöyle net bir kafa vuruşu yok. Şut yok. Adam eksiltme yok. Yani benim için bitik bir santrfor. Ver, verilen paranın onda biri kadar etmeyecek bir santrfor. Artı bir de kaprisi de bir adam. Yani hiç çekilecek dert değil yani Diagne. Falcao tabii şimdi kalitesi, şeyi, her şeyi belli. Ama o adam da işte yani faydalı olamadı şimdi. Sakatlanıyor. Neden sakatlanıyor? Eksik mi çalışıyor? Tedavisi mi yarım? Zannetmiyorum. Buna dört dörtlük dikkat ediyorlardır ama şanssızlık diyelim, kısmetsizlik diyelim. Faydalanamadı Galatasaray. Ne alacak bilmiyorum. Gider mi, kalır mı? Maliyeti de çok yüksek. Galatasaray için hayırlısı olsun diyorum. Bir şey diyemiyorum. Ama Diagne çok kötü.
Süper
Diagne çok kötü yani.
e, Diagne hakkında da yani bu kadar olumsuz yorum. Hele dünden sonra Galatasaray taraftarının biraz e,
Yani biraz futbolu bilen insanlara yorumlatırsanız Diagne'yi, hele santrfor oynuyor yani. Ben de santrfor olduğum için söylüyorum. Tabii şimdi o benden üst düzeyde oynuyor. Bir şey diyemem hadi. Onun yaptığı doğru olsa bana göre çok kötü bir santrfor yani.
peki Süper Lig hakkındaki bu sezon bu sezon için yorumlarınız nelerdir? En beğendiğiniz takım, şampiyonluk adayınız ve tabii bir de e, önümüzdeki haftada bir Galatasaray Beşiktaş derbisi olacak.
Galatasaray Beşiktaş derbisi olacak. Vallahi işte Galatasaray Fener maçı da olsa, Galatasaray Erzurum maçı da olsa, Beşiktaş efendime söyleyeyim Ankara Gücü maçı da olsa, ah hiçbir maçın inanın favorisi yok. O gün biraz gününde olan, işte kısmetli olan, biraz şanslı olan vallahi maçları kazanıyor. Ee, başka ne demiştim bir de şu an kafam dağıldı.
Süper Lig'deki şampiyonluk adayınız kim?
Yani inşallah Galatasaray olur <laughs> diyorum ama e, Fenerbahçe artık Ali Koç bu sene bilmiyorum takımı şampiyon yapması gerekiyor gibi gözüküyor. E, prestiji açısından. Bilmiyorum, Fenerbahçe olabilir gibi geliyor. Beşiktaş'ın çok başarılı olmasını istiyorum. Sergen'i çok seviyorum. Yani Sergen futbolu yani çok iyi bilen bir insan. Ve sahanın kenarında duruşu da iyi. Mesela herkes, e, çoğu kimse Sergen'den o duruşu beklemiyordu ama çok güzel duruyor. Çok dik duruyor. Gerçekten bir hoca gibi duruyor. Sergen'in de çok başarılı olmasını istiyorum. Galatasaray'da vallahi işte inşallah olur diyorum. Bir şey diyemiyorum. Ama çok iyi top oynamıyoruz açıkçası yani.
E, şunu sormuş olayım peki. Galatasaray'da da bir transfer gündemi var. İrfan Can Kahveci'nin ismi çok geçiyor. E,
Ya çok iyi futbolcu. Vişça'nın adı geçiyor. O da çok iyi bir futbolcu. Sonra iki kişinin ismi daha geçmişti herhalde. Bir
evet. Muhammed Mustafa ve Onyekuru.
Onyekuru zaten işte gidiyor geliyor. İyi yani. Kötü değil. Öyle süratli önde biraz adam eksiltecek gibi bir adamımıza ihtiyaç var. O Muhammed'i ama tanımıyorum açıkçası. Onun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Olursa yani iyi olur. Diğer yani o transferlerin hepsi Galatasaray'a güç katacaktır diye düşünüyorum.
Peki sizin ligde en beğendiğiniz forvet kim?
Ligde en beğendiğim şimdi inanmaz. Mesela ben Adem'i çok beğenirim. Galatasaray tekrar Malatya'ya gönderdi ya.
Evet.
Ya hiç hak etmedi bence gitmeyi. Galatasaray'da da iyi bir sezon geçirdi. Şu anda aklıma o geldi ama mesela Hatay'ın forveti iyi. Ondan sonra Ekuban ve şey Yatabare miydi? Şeydeki Trabzon'daki Ekuban ve hangisi? Nwakaeme, Nwakaeme.
Envaka bakayım.
Nwakaeme ve Ekuban. Onları hakikaten beğeniyorum. Ekuban Galatasaray'da olsa fark yaratır bence. Çok etkili bir oyuncu. Ben en beğendiğime e, Ekuban'ı koymak istiyorum.
Evet, peki teknik direktörlük düşünüyor musunuz ilerisi için yoksa e,
Ya hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim. Zaten şimdi geldim kırk yaşına. Bu yaştan sonra gideceksin işte antrenörlük diploması alacaksın. Vasat bir takımda yardımcı hoca başlayacaksın. Kamplar. Ya futbolcu hayatı inan ki çok zor. Hele alt liglerde inanılmaz bir keşmekeş. Yani o çileyi çekebileceğimi hiç düşünmüyorum. Türkiye'de hoca olmak için kesinlikle siyasi bağlantılarının olması şart. Başka türlü Türkiye'de hocalık yapılamaz yani. Bunu da herkes böyle bilsin. Ee, teknik direktörlük çok zor bir meslek. Şimdi futbolcusun, sadece kendinden sorumlusun ama teknik direktör olduğun zaman otuz tane futbolcu, hele Türkiye'de malzemecisinden masörüne, yöneticiler bir yandan, taraftar bir yandan çok zor bir meslek. Yani teknik direktörlere çok büyük saygı duyulmalı. Ee, işlerini layıkıyla yapmaya çalışıyorlar. Türkiye'de özellikle çok zor olduğunu düşünüyorum.
e, alt liglerde çok zorluklar oluyor dediniz. Bu bağlamda şeyi sormak isterim. Futbol hayatınızda yaşadığınız en büyük zorluk neydi?
Yaşadığımız en büyük zorluk neydi? Ya mesela ya mesela tesis mesis yok. Çift antrenman yapacaksın. İşte ilk antrenmandan sonra gidip dinleneceğin, doğru düzgün yemek yiyeceğin, edeceğin yerler yok. Yani tesis çok önemli. Yani tesisleşme çok önemli. Çoğu futbol takımının çok düzgün tesisleri yok açıkçası. Tesisleşme çok önemli. E, ödemeler eksik yapılıyor. Zamanında yapılmıyor. Gerçi hani kendi dönemimden bahsediyorum ama bu dönemde de çok fazla değiştiğini zannetmiyorum. En büyük sıkıntılar bunlar. Ee, bir de e, mesela altyapılar için bir şey söylemek istiyorum. Şimdi altyapıda çalışan binlerce hoca var. Ve hani futbolda deniyor ki altyapıdan neden hoca çık-, şey futbolcu çıkmıyor? E, altyapıdaki hocalarımız yetersiz mi? Evet, yetersiz oldukları yerler de vardır mutlaka ama e, çok yeterli hocalarımız da var. Fakat futbol düşünmekten ziyade adam geçim sıkıntısı içerisinde. Yani altyapıdaki bir hocaya yani inan beş bin lira maaş vermiyorlar. iki bin lira, üç bin lira olursa olur, olmazsa olmaz. Şimdi bu adam futbolda bir şeyler yaratmaya, bir yenilikler katmaya, yeni futbolcu çıkartmaya mı versin kendini? Yoksa evde çocuğun bez parasını mı düşünsün, doğalgazı mı düşünsün, elektriği mi düşünsün, mutfak masrafını mı düşünsün? Yani altyapılarımızda evet tesisleşme bakımından sorunlar var ama en büyük sorunumuz bu. Sen altyapıyı teslim ediyorsun adama, beş bin lira maaş veriyorsun. Ya olmaz ki yani. Bir adamı tatmin edeceksin ki adam kendini futbola versin, yeni bir şeyler yaratmaya çalışsın, üretmeye çalışsın. Adam geçim sıkıntısı içerisinde. Böyle.
Bu konuda ben de size katılıyorum ki Fatih Terim'in de yakın zamanda bir açıklaması vardı. Hani biz altyapıdan e, oyuncu çıkarttığımızda oradaki antrenörleri de bir, e, onurlandırıp onlara bir prim ücreti de ödemeliyiz ki sürekliliği olsun.
Tabii ki onları bir seviyeye getireceksin yani. Adamın derdi geçim sıkıntısı olmayacak. Adamın derdi ben şu futbolcunun üstüne ne koyarım? Bunu nasıl daha geliştirebilirim? Yukarıya nasıl veririm ben futbolcuyu? Üst liglere nasıl kazandırırım olmalı. Ama adam önce karnını doyurmaya çalışacak tabii ki.
E, peki sizin oyun sever, oyuna dönecek olursak oyun severlere bir mesajınız var mıdır?
Oyun severlere bir mesajımız var mı? Bana gösterdikleri ilgiden için, ilgi için teşekkür ediyorum. Ama oyunda da bu ilgiyi hak etmişim herhalde ki. Çünkü kimsenin yüzünü kara çıkartmamışım anladığım kadarıyla.
Yani oyunda Ronaldo seviyesine geliyordunuz, öyle diyebilirim yani.
Evet, bu seviyeye geliyormuşuz yani. Vallahi herkese iyi oyunlar diliyorum. Zevk almaya baksınlar. Futbol güzel, keyifli bir şey. Futbolla yatıp futbolla kalksınlar ama hayatlarında başka şeyler de olsun tabii ki. Keyif almaya baksınlar.
Peki e, benim eksik kaldığım, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ya vallahi şimdi böyle sorunca Can aklıma gelmiyor ama Bilmiyorum vallahi hani futbolla alakalı, yani futbol geneline belki bir şeyler konuşabiliriz ama hani oyunla alakalı çok fazla ekleyebileceğim bir şey yok açıkçası. Senin sormak istediğin bir şeyler varsa her şeye cevap verebilirim yani sıkıntı yok.
O zaman e, futbol genelinden konuşmak istiyorsanız şeyi sormak isterim. Ee, Süper Lig'deki yabancı teknik direktör sayısı da çok az. Ee, onlardan bir tanesi de Sumudica'ydı. O da bugün gitti.
Sumudica Türkiye'yi çözmüş. Türk insanını çözmüş. Tribünleri oynuyor. Tamam evet iyi hocalık yapıyor demek yani. Takım buradaysa illaki Sumudica'nın bir katkısı vardır. Ama e, belki çok da bir iyi bir insandır. Çünkü anladığım kadarıyla futbolcuları da seviyor. Hatta geçenlerde Fener maçından sonra bir Rolex saat hediye etmiş futbolcular buna. E, seksen bin euro takıma cebinden dağıtmış, prim dağıtmış. Bunu da duydum. Ama tribünlere oynamasını çok iyi biliyor. Türk insanını çözmüş, tribünü çözmüş bir insan diyebilirim. Başarılı mı? Başarılı.
En beğendiğiniz teknik direktör kim peki Süper Lig'de?
Hakkını
Sergen Yalçın'ı çok sevdiğini söyledi.
Süper Lig'de yani Sergen'i evet beğeniyorum. İyi de bir hoca olduğunu da düşünüyorum. Ya artık Süper Lig'de ne bileyim yeni hocalar olmalı, yeni yüzler olmalı. Ee, kim var? İşte İl- İlhan Palut'un herhalde görevine son verilmiş Göztepe'de.
Evet.
Ondan sonra işte Karagümrük bence iyi top oynuyor. Ee, hocasının adı aklıma gelmedi şu anda. O da genç bir arkadaşımız. Yani bu dinozorlardan falan artık ülke kurtulmalı, tamam mı yani? Çünkü böyle bir tekeline almışlardı ülkeyi. Aynı hocalar dönüp duruyordu, dönüp duruyordu, dönüp duruyordu. Şimdi daha gençler, daha yeni insanlar geliyor. Böylesi daha iyi diye düşünüyorum yani.
Ee, benim sorularım bitti. Çok teşekkür ediyorum size. Kırmadınız.
Rica ederim canım. Rica ederim. Ne demek? Ne zaman istersen yazabilirsin, konuşabiliriz. Ee, sıkıntı yok bu konularda. Ee, röportajın yayınlanacağı yeri, saat, tarihi de sonradan paylaşırsan benle, ben de bir izlemiş olurum.
Tabii.
Arşivimize atmış oluruz. Güzel olur yani.
Benim için de çok büyük keyif oldu. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Sizle tanışmak da benim açımdan büyük mutluluk.
Rica ederim Can. Teşekkür ederim güzel duyguların için.
Ee, izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Yayın biterken de bir e, mesaj vermek istiyorum. Son zamanlarda YouTube'da biraz izlenirliğim arttığı için, e, Temur Altunhan'ı da aldığımız için, bunun da iyi izleneceğini tahmin ettiğim için S M A hastası çocukları da e, en azından
Aa, evet ya Can. Ya Türkiye'de yani tam rakamını bilmiyorum ama beş yüz tane çocuk yok diye düşünüyorum bu hastalıkla uğraşan. Ya en basit şu Milli Piyango'dan devlet varlık fonuna aktarılan parayın beşte birini aktarsalar. Ya tutun ki o bile birine çıktı yani. Onun ödemesini yapmayacak mıyız? Ya bu çocuklara yardım etsinler ya. Yazıktır, günahtır ya. Ya beş yüz tane yok böyle çocuk. Lütfen bu konuya dikkat etsinler. İnşallah konuya hani araya girdim, seni böldüm ama yani bu konuda ben de dertliyim.
estağfurullah.
Hani keşke elimizden bir şey gelse yapabilsek.
Yayını bitirirken de ortak mesaj olarak e, dinleyicilerimize S M A hastalarına bakmaya e, davet ediyoruz. Umarız devletimiz de bu konuda artık e, bu çocukları kaderine terk etmez. E, tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kalın.